Kullanacağımız ürünler taş, boru, tornavida ve anahtarlarla bu aracımızı çizmeye çalışacağız. Hep beraber izleyip görelim. Şimdi PPF kaplama aracımızın boyasını korumuş mu korumamış mı? Gelin ona bakalım. PPF'imizi kaldırıyoruz. Aracımızda herhangi bir hasar var mı yok mu? Bütün hasar gördüğümüz gibi folyonun üzerinde kalmış. Burayı bir silelim. Tamamdır. Gördüğümüz gibi.